Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Optik Yayınları Soru Bankası Matematik Fasikülleri birinci fasikülden ikinci testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir bilgisayar ekrana vermiş. Aşağıdaki bilgisayar ekranına girilen sayının pozitif çarpan sayısını sonuç olarak gösteren bir ekran verildiğini söylüyor. Ee, örnek olarak on iki sayısını vermiş. on iki sayısının pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Bunların sayısı altıdır. Sonuç altıdır demiş. Şimdi o zaman biz e, burada ne yapmamızı istiyor? üç arkadaşı vermiş. üç arkadaşın iki tanesinin ekrana girdiği sayıları vermiş. Ali elli, Elif ekrana altmış sayısını girmiş. Şimdi burada şunu söylüyor. ellinin ve altmışın çarpan sayısını bulmamız gerekiyor. E, sırayla bulalım. ellinin çarpan sayısı elliyi bire böldüğümde bir çarpı elli, ikiye böldüğümde iki çarpı yirmi beş, üçe bölünmüyor, dörde bölünmüyor, beşe bölüyorum. beş çarpı on. Ee, başka çarpanı yok. Toplamda altı tane çarpanımız var. altmış sayısına bakacak olursak bire böldüğümde bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Toplamda on iki tane çarpanımız var. Şimdi diyor ki Zeynep ortada bir sonuç bildirmiş. Yani altı çarpan ve on iki çarpanın arasında bir çarpan olan sayı arıyoruz. E bu hangisi olabilir demiş. Şıklara bakacağım. yetmiş iki sayısını deniyorum. yetmiş iki bire böldüğümde bir çarpı yetmiş iki, ikiye böldüğümde iki çarpı otuz altı, üçe böldüm üç çarpı yirmi dört, dörde böldüm on sekiz, beşe bölemiyorum, altıya böldüm on iki, sekize böldüm dokuz. Toplamda kaç tane çarpanı olmuş oldu? Buna bakıyorum. on iki tane çarpanımız var ama bizim ortada bir sonuç aradığımız için altıdan büyük on ikiden küçük bir sayı arıyoruz. O zaman yetmiş ikiyi alamıyorum. sekseni deniyorum, yani B şıkkını. sekseni bire böldüğümde bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, üçe bölemiyorum, dört çarpı yirmi, beşe böldüğümde beş çarpı on altı, altıya bölemiyoruz, yediye bölemiyoruz, sekize bölüyorum, sekiz çarpı on. Toplamda on tane çarpanımız var. Aradığımız zaten bizim neydi? altıdan büyük, on ikiden küçük bir değerdi. O zaman bizim aradığımız sayı seksen olabilir diyoruz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım.
İkinci sorumuzda da e, klasik bir soru. E, sınavlarda çok karşımıza gelen bir soru. üçe üçlük bir tablo var. Boyalı olmayan karelerin altmış dört sayısının pozitif çarpanlarının tamamı yazılacağını söylüyor. E, o zaman benim ilk işleme başlamadan önce ne yapmam lazım? altmış dört sayısının pozitif çarpanlarının tamamını bulmam gerekiyor. O zaman altmış dört bire böldüğümde bir çarpı altmış dört, ikiye böldüm iki çarpı otuz iki, üçe bölünemiyor, dörde böldüm dört çarpı on altı, beşe bölünemiyor, altıya bölemiyorum, yediye bölemiyorum, sekize bölüyorum. sekiz çarpı sekiz olarak buluyorum. Çarpanlarını sıralı olarak yazacak olursak bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki ve altmış dört olarak bulabiliyorum. yedi tane çarpanımız var. İşte bunları tabloya baktığımızda nasıl yerleştirmem gerekiyor? Nereden başlamam gerekiyor? altmış dördün olduğu kısma baktığımda şimdi satır olarak bakarsam üç tane boşluklu kare var. üç sayının çarpımının iki yüz elli altı olduğunu söylüyor. Bir tanesi altmış dört. Sütun olarak bakarsam verdiği sayıya altmış dört ile iki sayının çarpımının yüz yirmi sekiz olduğunu söylüyor. O zaman ben buradan yola çıkarak kutuları yerleştirmeye başlayabilirim diyorum. Ee, şöyle yapalım. altmış dört ile kaçı çarparsak yüz yirmi sekiz olur demiş. Şuradaki kutumuzun iki olduğunu bulabiliyorum. Birinci satıra bakarsam şimdi ikiyi yazdıktan sonra birinci satırla da iki ile kaçı çarparsam altmış dört olur demiş. otuz iki ile ikinin çarpımının altmış dört olduğunu veriyorum. Bu sayıları kullanmış oluyorum. ikiyi kullandık. otuz ikiyi kullandık. altmış dört zaten tabloda ilk başta verilmişti. Şimdi geriye dört tane sayım kaldı. Bu sayıları nasıl yerleştireceğiz? Hemen diyorum ki ikinci satıra baktığımda ikinci satırda şöyle bir durumumuz var. altmış dört ile iki tane boşluğu çarpmam lazım. Sonuç iki yüz elli altı olacak. O zaman altmış dört ile kaçı çarparsam sonucumuz iki yüz elli altıdır. dördü çarparsam sonucumuz iki yüz elli altıdır. O zaman ikinci satırda yan yana olan iki karenin çarpımı dört olacak. Şu şekilde. Bu ikisinin çarpımı dört. Bir tanesi y. E bu dördü sağlayabilmek için ne yapmam lazım? bire dört ya da dörde bir sayılarını kullanmam gerekiyor. Şimdi burada denemek lazım. Neye göre denemek lazım? Sütunlara baktığımda mesela bakıyorum. Birinci sütuna baktığımda y ile bir sayıyı çarpıyorum. altmış dört olmuş. İkinci sütunda da otuz iki ile iki sayıyı çarpıyorum. iki yüz elli altı olmuş diyor. Deneyelim bir tanesini. Y sayısı dört olsun diyorum. Y sayısı dört olursa y'nin altına on altı yerleştiriyorum birinci sütun için. İkinci sütuna baktığımda da şöyle diyeceğim.
otuz iki ile iki sayıyı çarpıyorum. Sonuç iki yüz elli altı çıkacak aşağıya doğru. Bu otuz iki ile ikinci sütunda otuz iki ile kaçı çarparsam sonucumuz iki yüz elli altı olur diyorum. otuz iki ile sekizi çarpmam gerekiyor. O zaman burada da sekizi sağlayabilmek için sekiz çarpı bir sayılarını kullanacağım. E, ortak olacağı için şu ortaya neyi yazmam gerekiyor? biri yazmam gerekiyor. Yani ikinci satıra ve ikinci sütuna baktığımda ikisinde de ortak çarpanımız ne olacaktı? bir olacaktı. Ortaya biri yerleştiriyorum. X'e de sekiz sayısı kalmış oluyor. O zaman X sayımız sekiz, Y sayımız da dört, toplamı on iki olacak şeklinde söylüyoruz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda da bir lokantanın fiyat menüsü verilmiş. Bu lokantada Ali bu menüden birer yemek ve içecek sipariş vermiştir diyor. Ali'nin sipariş verdiği yemek ve içeceğin lira cinsinden fiyatlarının asal çarpan sayısı. Evet, asal çarpan sayısı sırasıyla üç ve iki. O zaman şunu anlıyorum ben. Yemekten sipariş verdiğimde üç tane asal çarpan olacak. İçecek sipariş verdiğimde iki tane asal çarpanı olacağını söylemiş. Verilenler bunlar. Şimdi buna göre Ali aşağıdakilerden hangisini sipariş vermiştir diyor. E, burada yapmam gereken yemeklerin asal çarpanlarını bulmak ve içeceklerin asal çarpanlarını bulmak. Hemen başlıyorum. yüz doksanın asal çarpanlarını ayırmak istiyorum. ikiye bölüyorum. doksan beş. üçe bölünmüyor. beşe bölüyorum. on dokuz. on dokuz asal olduğu için on dokuza böldüm. bir. Şu an burada üç tane asal çarpanımız oluştu mu? Oluştu. Demek ki bizim yemeğimiz döner olabilir. Bakıyorum şıklara. Döner ayran ve döner gazoz demiş. Şimdi ayran ya da gazozun iki tane asal çarpanı varsa doğru cevabı bulmuş oluruz. Ayrana bakıyorum. Ayran on beş lira. on beşin asal çarpanları üçe böl beş, beşe böl bir. Kaç tane asal çarpanımız oldu? iki tane. Bizden zaten üç tane asal çarpanı ve iki tane asal çarpanı olanı istemişti. A şıkkında bulduk. Bulamasaydık ne yapacaktık? Bu sefer gazoza bakacaktım. Gazoz da olmasaydı gidip pideye ya da köfteye bakmam gerekiyordu. Şu an birinci denememizde olduğu için diğerlerini denememize gerek yok. Dördüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da üzerinde numaralar yazılı olan altı tane posta kutusu verilmiş. Bu posta kutuların içine verilen bilgiler doğrultusunda zarf atılacaktır diyor. Diyor ki kutu numarası sadece bir tane asal çarpanı olanlara bir tane atılacak.
E, kutu numarası sadece bir tane asal çarpan olanları bulmak demek şunlar demek. Asal sayılarda bir tane asal çarpan vardır. Kendisi vardır. Bir de hangisinde vardır arkadaşlar? Asal sayıların kuvvetlerinde vardır. Mesela burada bizim sayımızda baktığımda on altı sayısı. on altının kaç tane asal çarpanı vardır diyor. ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Bakın arkadaşlar sadece ne çarpanı var? iki çarpanı var. ikinin kuvvetlerinden oluşan bir sayı. O zaman bunun bir tane asal çarpan olduğu için içine ne yapıyorum? Bir tane zarf atıyorum. Buna benzer bir sayımız var mı? Hemen bakıyorum. Mesela kırk dokuz sayısı arkadaşlar. kırk dokuz yedinin karesi olduğunu biliyoruz. Bakın yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir. iki çarpanında yedi. yedinin karesi. Bir tane asal çarpan olduğu için bunun içine bir tane zarf atılacak diyoruz. Kutu numarasının iki tane asal çarpanları olanına iki tane zarf atılacak demiş. E şimdi bunları tek tek ayırmam gerekiyor. Mesela on iki sayısını asal çarpanları nedir? ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. İçinde sadece iki ve üç olduğu için iki tane asal çarpanı var. on iki numaralı kutuya iki tane zarf atıyorum. kırk ikiye baktım. ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. üç tane çıktı arkadaşlar bakın. Diyor ki kutu numarası üç tane asal çarpan olanlara üç tane zarf atılacak. Buraya üç tane atıyorum. kırk dörde bakıyorum. ikiye böl yirmi iki, ikiye böldüm on bir, on bire böldüm bir. iki ve on bir olduğu için iki tane atıyorum. otuz altıya baktığımda ikiye böl on sekiz, ikiye böl dokuz, üçe böl üç, üçe böl bir. Sadece iki ve üç çarpanlar olduğu için iki tane zarf atıyoruz diyoruz. Bize diyor ki bu altı posta kutusuna toplam kaç tane zarf atılır demiş. <clears throat> O zaman attığımız zarf sayıların hepsini ne yapıyoruz? Topluyoruz. iki artı bir artı iki artı üç artı iki artı bir toplamı üç, beş, sekiz, on, on bir tane oluyor diyeceğiz. Beşinci sorumuza geçiyoruz bu testimizde. Son sorumuz. Müge öğretmen öğrencilerle aşağıdaki şekilde bir etkinlik hazırlıyor demiş. Her öğrenci bir sayı seçiyor. O sayının asal çarpanlarının toplamı kadar puan kendisine kazanıyor. Seçtiği sayının rakamları toplamı kadar puan ise her bir rakibine puan olarak veriliyor demiş. <clears throat> Örneğin on iki seçtiğimiz sayı olsun. on ikinin asal çarpanları iki ve üç.
Toplamı beş. beş puanı kendimiz alıyoruz. on ikinin rakamları toplamı bir artı iki üç. Bu üçü de diğer arkadaşlarına veriyoruz. Şimdi bize dört tane çocuk vermiş. Bu dört arkadaşı, yani oyun oynayacak çocukların sayılarını biliyorum. Önce neyini bulmam lazım? Asal çarpanlarını bulmam gerekiyor ve rakamları toplamını bulmam gerekiyor. yirmi birin asal çarpanları üç çarpı yedi görebiliyoruz. kırk ikiyi bir ön sayfada dördüncü soruda ayırmıştık bakın. kırk ikinin çarpanları neydi? iki, yirmi bir, üç, yedi, yedi, bir demiştik. üç tane asal çarpanı var. elliyi de ayırıyorum. iki, yirmi beş, beşe böl beş, beşe böl bir. elli altıyı da ayırıyoruz. ikiye böl yirmi sekiz, ikiye böl on dört, ikiye böl yedi, yediye böl bir. Şimdi asal çarpanlarımız ortada. Diyor ki asal çarpanları kendisi puan olarak, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Ata asal çarpanların toplamı kadar alacağı için üç ile yedi asal çarpanlar toplamı on puan aldı. Duru asal çarpanların toplamı kadar alacağı için toplamı on iki puan aldı. Yavuz'un asal çarpanları iki ve beş olduğu için yedi puan aldı. Zehra'nın da asal çarpanları iki ve yedi olduğu için dokuz puanı aldı diyoruz. Şimdi bu asal çarpanlarımız kadar puanı aldık. Bir de diyor ki sayının rakamları toplamını diğer arkadaşlarına puan olarak yaz. Yani yirmi bir sayısının rakamları toplamı iki artı bir üç. üç puanı diğerlerine yazmam gerekiyor. Duru üç puan alacak. Yavuz üç puan alacak. Zehra üç puan alacak. Ata'nın dağıtabileceği puanlar bitti. Şimdi Duru'nun dağıtabileceği puanlar kırk iki sayısının rakamları toplamı altı. Duru kendisi hariç herkese altı puan dağıtıyor. Sonra Ata altı puan aldı. Yavuz altı puan aldı. Zehra altı puan aldı diyoruz. Yavuz ellinin rakamları toplamı beş. beşi diğer arkadaşlarına dağıtıyor. Yani Ata beş puan alacak. Duru beş puan alacak. Zehra beş puan alacak dedik. Zehra da elli altıyı dağıtacak. Yani beş artı altıdan on bir sayısını arkadaşlarına dağıtıyor. O zaman Yavuz on bir puan daha aldı. Duru on bir puan aldı. Ata on bir puan daha aldı. Şu an herkesin elinde dörder tane puanımız var. En fazla toplayan öğrenciyi söylüyor. Ata'nın aldığı puanlar toplamı on artı altı, on altı, beş daha yirmi bir, on iki, on bir daha otuz iki. Duru'nun aldığı puanlara bakıyorum. on iki artı on bir yirmi üç, üç daha yirmi altı, beş daha otuz bir.
Yavuz'un aldığı puanlara bakalım. yedi artı üç on, on altı, on bir daha yirmi yedi. Zehra'nın aldığı puanlar dokuz artı üç on iki, altı daha on sekiz, beş daha yirmi üç puan. En fazla alanı sormuştu bize. O zaman en fazla puanı Ata almıştır diyoruz. Bu testimiz de burada bitti arkadaşlar. Teşekkür ederiz.